Evet arkadaşlar, son zamanlarda gördüğüm en güzel köpeklerden sokakta. Biraz yaşlı da anladığım kadarıyla. Ama çok güzel. Oğlum. Karabaş. Karabaş değil bu. Alabaş. Bizim Dede Bey'den sonra karşılaştığım güzel köpeklerden. Bu sokaklarda güzel köpekler var işte. Bayağı bir yaşlı. Bir kalk ayağa da bir boyunu görelim hadi. Gel Alabaş. Şimdi gel. Gel bakayım gel. Sevebilecek miyiz seni? Gel. Gel. Allah şu an çok şey yapamadım. Sevdirir mi kendisini? Gel oğlum. Gel. Gel. Sen bayağı bir yaşlanmışsın ha. Şöyle bir boyunu falan bir görelim ya. Gözleri çok rüzgar var ya. Gözleri çok güzel. Gel bakayım gel. Gel bakayım. Çok güvenemedim şimdi. Sevmek istiyorum ama. Alabaş gel oğlum. Çok böyle şey vermiyor. Gel. Gel. Gel bir ayağa kalk bakayım. Bir boyunu görelim senin ya. Kulaklarını falan çok kötü kesmişler. Arkadaşlar bu şöyle şöyle bir boyunu posunu görsem. Yani bizim eve de yakın sayılır. Nazo'yla iyi bir eş olabilir. Yani çok güzel. Fenotipi çok, kafası çok güzel. Şöyle boyunu görsem bir gel oğlum. Gel. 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 Gel bir senin şu boyunu bir görelim. Gel bir kalk ayağa. Yaşlı kurt. Ya şöyle. Seni gidi yaşlı kurt seni. Gel.
Çok asil bir yapısı var. Şimdi bakın şurada da var. Bunların cinsine çok bilmiyorum. Öyle genelde görüyorum. Sokağa çok atıyorlar bundan. Ama bu bakımlı. Ben burada daha önceden de gördüm ama unutmuştum ben bunu. Şimdi bugün geçerken tekrar görünce hatırladım. Gel oğlum. Gel. Allah sevdirir mi bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi de köpek ısırığıyla falan uğraşamam. İşim var. Ama ben bunu gelirim. Bakarım. Dede Bey'e çok benzettim bunu. Bu biraz daha burnu Dede Bey'den daha büyük, daha uzun. Oğlum gel. Şuna bak, gözlerdeki çekikliğe bakın. Evet. Gel oğlum bir kalk ayağa. Kalkmadın gitti ya. Ayaklarına falan egzama çıkmış. Şöyle biraz durmalıyım ki. Gel. Gel. Yani bunu bakıyorlar herhalde burada birileri ki bu bakımlı şu an. Sokağa terk edilmiş değil. Sokakta geziyor ama bakımlı. Gel. Gel. Gel bakayım. Ya şu işte bakışlarda kafada Nazo'yla aynı şeyi görüyorum. Aynı oran, aynı bakış, aynı asalet. Gel oğlum bir de sevebilseydik. Şöyle çok şey yapamıyorum. Gel. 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 Bir şey demeyecek ama ben çok riske giremedim.
Düşmesin elinden.
Yani yaşlı olduğu dişlerinden belli arkadaşlar. Bize de hep böyle yaşlı denk geliyor nedense. Ama yaşmaş asaletine gölge düşürememiş.
Poz da veriyor ha.
He he. Poz da veriyor. Akıllı bunlar.
Gel. Gel bir seveyim lan. Bir anda kapar mı iki elimi acaba? Hani saldırırsa şimdiye saldırır da. Böyle koruma, kendisini koruma babından şey yapabilir. Hadi bir kalk da boyunu görelim hadi. Oo, kalk dedikçe sen yatıyorsun ya. Gel. Kafası çok güzel arkadaşlar. Kafası çok hoşuma gitti. Yani 75 falan anca vardır kalksa tahmin ediyorum. Ama yaşlı. Gel. Gel bakın kuyruk sarışı falan nasıl bilmiyorum ki. Lan bir kalk da görelim hadi. Hadi Karabaş. Gel. Gel. Karabaş diyorum, ağzıma alışmış. Gel bakayım gel. Gel bakayım bir. Gel bakayım. Dibine kadar geldik. Artık bir şey dememen lazım. Evet arkadaşlar. Sizlerin de yorumunu alalım. Nasıl bu köpek sizce? Nazo'yla bunu eşleştirebilir miyiz? Böyle gözleri falan çok koyu bir renk var. Sizler yoruma yazın. Ben bu köpeğe kangal diyorum. Çok güzel bir kangal diyorum. Sizler de yorumda yazarsınız düşüncelerinizi. Böyle çok yakından da çektim, ayağa kalkmadı ama bu köpeği ben yine ayağa kalkmış uzun bir videosunda çekerim. Şimdi sahibini tanımaya çalışmam lazım. Sahibi kimdir onu öğreneyim bir. Gel oğlum. Gel, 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 gel. Gel bakayım gel. Hadi bir sevelim seni ya. He? Alaş. Alabaş. Yani burnu ala filan kangal olmaz diyorlar ama bu çoktan çürütüldü. Bu şekilde de kangal rahatlıkla olabilir. Ve çok güzel. Bana göre çok güzel bir köpek. Yani kangal dedim mi malum ortalıkta ne kadar büyük, ne kadar yapılıysa o kadar kangallık algısı var ama orijinallik o değil. Orijinalliğin ölçüleri var, fenotipi var. Kinolojide bunlar belirtilmiş, belirlenmiş. Ama bizim halk nazarında hala kangal dediğimiz zaman böyle büyük, kafası büyük, kendisi büyük. Köpekler kangal direkt adlandırılıyor ama kangallığın ölçüleri var arkadaşlar. Kangal o değil. Benim bildiğim ölçüler çerçevesinde bu köpek kangal. Güzel bir kangal aynı zamanda. Kafa itibariyle şu an o. Şu asalete bak. Gel. Gel bakayım.
Kalksaydım ben. Hiç kalkmaya tenezzül etmedin ha. Arkadaşlar sevmeye çalışacağım. Bakalım sevdirecek mi? Gel. Gel. Gel bakayım. Gel. Şöyle bir. Ha. Evet. Aslan. Aslan. Aferin lan sana. Biraz zor yanaştım ama aslan be. Şu dişlerine de biraz baksam. Ah. Yeter şimdilik bu kadar. Ben sana yine geleceğim. Kimileri bunu sokak köpeği diyebilir abi. Ama bilen bunun ne olduğunu hakkını verir arkadaşlar. Ama sizlerin yorumunu da bekliyoruz. Gel. Gel bakayım. Gel. Hadi bak. Tamam. Şöyle bakayım lan bir dişine. Hadi hadi, ben köpekler de dişi merak ediyorum. Hadi. Hadi oğlum. Bak. Tamam. Biz seninle anlaştık artık. Tamam mı? Bir bakayım dişine gel. Bunun dişleri daha şey. Biraz çekim şey oldu.